Sağa geçiyor.
Aynen orada gö- görüşüm yok oraya.
Ben niye bu adamı görebiliyorum nereye gideceğini?
Az sola gelse yiyeceğim onu ben de.
Geliyor. Vurdum düştüm. Beni denedi.
Ben girdim binaya, tamam.
Tamam. Dikkat et de. Anladım.
Sen kendi risk yapma yapma be, self var mı?
Bak. Bomba tuzağını yani buraya niye kuruyorlar ki ben anlamadım.
Ben bu arada geldim mi adamı bulamıyorum.
Abi ikinci katta bir yere yatmıştı, kalkmış olabilir yani. Self revive ama nasıl oldu anlamadım. Ama aynı kişi değil. Hala orada abi.
Evet, bitirdim.
One, you've got a down squad.
Abi hayır.
Bana bir tekrar işaretler misin mekanı?
Güzel.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Tamam.
Gördüm.
Bekle.
Kaldırmıyor. Merdiven nereden baktı?
Buradan ha.
Ay yok oraya bakma bakma vazgeçtim. Vazgeçtim yapma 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 çok tehlikeli. Bitirir ama seni görürse vurursa. Çok iyi.
Amına kodum bunu.
Bekle kendini kaldır. Bulut anasını sattım Bulut ve kaldırabilir belki kendini. Revive varsa zaten kendini kaldırır anlarız ölmezse. Süremiz var. beş dakika var. Kaçırdı da.
Hayır dış. Aa öldü.
Fight
Öldü.
Hadi yere kaldır.
Tak. Evet. Kırdım. Düştü. Düştü, arkadaşı var, arkadaşı.
Frag out!
Çok güzel abi.
Requesting close air! Target marked!
Attım airstrike.
Ben yaptım ya.
This is Phoenix two three, visual on the target, strike inbound.
Yatırdım ikinciyi de.
Taking effective fire!
Oğlum aklımı çıkarttı. Ben bu da vurdu. Bas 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 bas, bir kişi daha vardır, bas.
Splash, good kill.
Flash attım.
Throwing flash grenade!
Yok herhalde kimse. Belli de olmaz, dikkatli.
Bak.
Hit down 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 down.
Requesting close air! Target marked!
Copy. Longbow three one on approach. Strike inbound.
Finish.
Öldürdüm mü la ben? Abi nerede tamam?
Aynı yerde ya.
Ben görmüyorum.
Sağa geçmiş. Sağ lazeri sağdan geliyor.
Abi abi.
Yapma be.
Şimdi.
Kır- kırdım. Kırdım, mavi bunun zırhı ha. Düştü.
Öldürsen onu. Dikkat et Serper abi olabilir onu. Bekleyelim. İçeri, içeri koşuyor bekleyelim.
Öldü. Gördüm galiba. Gördüm, atladı. Aha gidiyor.
Abi şurada. Adamlar şurada.
Göbekte mi? Önümde o zaman ya- atmış.
Şurada.
Gö boto.
Hayır abi. Buradan vuruyorum, düştü.
Ha.
Düştü.
Vurdum.
Ölecek o.
Yandı.
Hostile U A V in the area.
Öldürdüm. Aa, aynı adam bir daha düşürdü.
O değil ama bu arada benim dediğim adam.
Şurada. Düştü. Öldü. Burada sensin o, pardon. Abi çıktı.
Ya kalktı.
Arkadaşın yanında. Binanın arkasında. Solda. Solda bana bakıyor. Dikkat et, sağında da var.
Bana vurdu.
Dikkat et.
Oo, beni kesti, sıkıştırdılar.
Sen atın. Geri.
It's secure for us.
O sıkan botum
Bot var. Geliyorlar. Abi geliyor adam. Bravo, adam bıraktı.
düştü.
Düşürdün mü? Düştü.
Siz düştü bir tane.
Yok, ben düşürdüm.
Sen düştün yer.
Ben düşmedim.
Ha, yeşille düştü sniper.
Abi gördüm.
Ultra One, Dino four, we're standing by.
Şurada.
Get to the extraction point now.
Ya adam bir yana bak. Kafayı yer. Çok iyi.
Düşürdüm.
Çok iyi. O hani bad sniper adamın.
Oo.
Bak. Gördün mü?
Geldi, araç da geldi. Araç da geldi. L T V.
Evet. Abi hiç bulaşma sakın.
E, ateş bile etmedim.
Bulaşalım.
O da beni görmedi diye.
Bırak bırak gitsin.
Vurdu drop'a.
Aa, iki kişiler farklı takım.
Kalanı yiyelim. Kalanı yiyelim.
D T V'dekine yere yardım etmemiz lazım. Vuruyorum. Aa, vuramadım. Vuruyorum.
Vur.
Vurdum, düştü.
Bitir onu.
Bilemedim.
Bixi'ye Bixi'ye binecek adam.
Gitsin ha. Öldü. Yanarak öldü.
A T V'de geçiyor ya.
Kolumuzda araba sesi. Abi abi.
Heh.
Bot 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 tamam, sorun yok.
Hmm.
Gitsin bırak. Adam öldürür. Lüks sattı adamı. Onun için gördüm.
Ultra One, an operator is requesting
Ay canım canım.
Yo, lootlayacağım.
medical near your location.
Bekle ama bekle. Sen bekle. Kaldırmak da yok.
A T V burada.
A L T V tamam. Gelecek ama evet, mecbur gelecek. Dikkat et bak, o Bixi'ye geçecek. Ben sana söyleyeyim mi? Durdu.
Geçerse vururum. Ben görmedim.
Tamam, bir mermi boşalttım o adam.
Aşağı atlıyor. O L T V takıldı.
Tamam salak o, alacağız onu, alacağız.
Şurada abi geliyor. Haberin olsun.
Sen muhteşemsin. Kontrollerini hep inelim. Kontrollerini hep inelim. O salak.
Abi araba geldi. Araba geldi.
Bas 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 bas.
Araba geldi. Arkamızda vururuz gel. Vur vur vur. Devam et. Tarafı tarafı.
Yattı biri.
Sağdaki mi yaptı?
Evet.
Tamam.
Bitti.
Soldaki arabanın arkası.
Görüyorum. Bekle, ısındı.
Vurdum. D üç armor var. Vuruyorum hala. Koşacak. Solda. Sol. Vurdum biraz daha.
Düştü. Bitti.
Diğer otobüsün arkasına kaçtı. Ah, beni deniyor, beni deniyor. İşaretledim yerden.
Gördüm. Tamam, bir tanesi öldü sayılır.
Bir otobüsün arkasına kaçtı abi. Sağdaki yeşil otobüsün oradaydı.
Aldım onu. İkisi de önümde arkadaşlar.
Kırıldı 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 kırıldı. Düştü.
Panodaki düştü.
Bir tanesinde zırhı yok. İki vuruşluk canı var. Ben düştüm.
Geliyorum size, size geliyorum, yoksa alamam.
Ben bayağı safe'teyim ama ha, o kadar daha
You're gonna make it, bud!
Abi tam önümüzdeler, tamam mı? Öbürünü ben düşürdüm.
Tam önümde ha birisi. Tamam.
Tamam, safe'e yat, bizi avantajlı, onların biri kaybedildi. Ben Mehmet'i alacağım.
Bir otobüsün o taraftaydı. Dikkat edin.
Otobüs düştü, otobüs düştü, ikisi duvarın orada. Sen neredesin?
Bu içindeyim.
Can't take much more. Hold on, I've got you!
Abi, abi yapma be.
Oo.
Good to go.
Hallederim.
Abi geliyorlar mı arkandan?
Şu an görmüyorum, gelmiyor.
Araba geliyor abi. Abi araba geldi.
A- araba geliyor. Abi dur.
Oo, bozdu. Düştü.
Bunlar ayrı, bunlar ayrı, dikkatli.
Tamam düştü o bir.
Hold tight, you'll make it!
Kaldırıyorum abi, eve girelim hemen. Se safe'e girelim.
Ultra One, your tac map to locate contracts are worth cash.
Arkamdan tarafı var. Arkamdan tarafı var.
Bot değil mi o?
Var.
Düştü düştü düştü.
Aha abi.
Peki abi dikkat et.
Düştü.
Çok iyi. Çok iyi.
Başka? Bir tane daha olacak.
İki kişiydiler arabada. Yani, e, abi. Kırdım armorunu şurada. Dört. Şurada armoru var.
Düştü. Öldürdüm.
Tamam. Şurada. Ha, botu.
Tamam, bitti bitti ya, dört. Bakıyorum ona.
Oğlum bana nasıl vuruyor ya orada?
Abi sakın düşme Mehmet.
Sana bot vuruyor olabilir.
Self benim, benim şeyim çok. Self var.
Beni kaldırma imkanı varsa güzel olur şey.
A- adam bakıyor abi.
Oldu. Açıkta mı?
Ben adamı görmüyorum şu an. Aa, soldan. Soldan bakıyor.
Tamam, sakin sal.
Sadece görebiliyor.
Vuruldum. Vuruldum. Yukarıdan bir yerden vuruldum. Kaldırıyorum kendimi.
Aynı, aynı adam vuruyor.
Revive'le kaldırıyorum. Yukarı bir yerden vurdu.
Aa şurada. Kırdım. Ay kıramadım. Geliyor abi sana. Dibindeydi lan adam, nereye gitti?
A- atladı oraya. Düştü mü acaba?
Oğlum nereye gitti adam? Lan adam buradaydı.
Aşağı atladı aşağı. Kayanın arkasına bir yere. Bak duvarın arkasına bir yere girdi o. Kapıda.
Biri şurada. Abi abi.
Aa bak bak.
Abi arkadaşını kaldırdı abi.
İki kişiler. iki kişiler.
Abi önüne gelecek, dikkat et. Bakma.
Tam önünde şey Ramazan.
Sakın bakma. Sakın bakma. Bakma bence.
Tam önünde.
Bot salmıyor ki bot.
Düştü.
Düştü biri.
Düştü.
Tamam dur, bot zırh basacağım.
Diğeri de şurada.
Bot salmıyor, dur.
Diğeri mi düşürdü? Onlar iki takım mı lan?
Üç, üç kişiler. Üç kişiler.
Vuruldum bir daha. Vuruldum bir daha. Ben durmadan vuruluyorum abi. Botlar bitirdi beni ya.
Ah be ah be.
Baksana pompayla arkamdan geliyor.
Güzel güzel. Düştü.
Düştü.
Ultra One, you've got a down squad member
Nerede?
Şurada önünde.
Soldan bakıyor bakıyor.
requesting a revive.
Abi sen hiç bakma bence.
Şey bakıyor Mehmet tamam.
Dikkat et. Abi.
Önüm.
Oo!
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Bekle, sana geliyorum.
Kaldırıyorum ben kendim, var benim.
Tamam, öldürdüm, kaçtım.
Adam bir abi e, var orada, haberin olsun. Tamam kaldırıyorum.
Tamam, benim silahım çok kötü, güvenemiyorum ki. M on altı var.
Oldu benim takım kırıldı. Ay bot gibi ya.
Vuruldum tepede.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Tepede, o şeyin tepesinde.
Abi koşuyor biri sana. Biri sana koşuyor. Dikkat et, biri sana koşuyor.
Nerede?
Abi arkada. Düştü.
Tossing Semtex!
Çok iyi.
Bitir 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 bitir.
Öldü bu.
Çok iyisin.
Aa düştü. Diğeri de öldü. Diğeri şeymiş. Yere düştü. Tamam öldü. Bittiler. Sen bir kişi bitirdin değil mi?
Ben mi?
Evet.
Evet.
Tamam bitti.
Bizi vuran sniper bitirdim ben.